Dünyanın en özgür ülkeleri arasında gösterilen Amerika'da kıyafet seçimleri gündeme gelmeye başladı. Geçtiğimiz günlerde Sierra Steadman isimli bir TikTok kullanıcısı, Alaska Hava Yolu ile uçarken bir uçuş görevlisinin onu uçaktan indirmekle tehdit ettiğini anlatan bir video paylaştı. TikTok videosuna Sierra, "Kendimi hiç bu kadar aşağılanmış, utanmış, kızgın ya da üzgün hissetmemiştim" notunu düştü. Genç kadının yaşadıklarını anlattığı sırada gözyaşlarına hakim olamaması tepkilerin büyümesine neden oldu. Bir takipçisi genç fenomenden olay çıkartan kıyafeti paylaşmasını isteyince Sierra yeni bir video daha paylaştı. Uçaklarda da bir kıyafet kodu olduğunu ve bunu bilet alındığında otomatik olarak kabul ettiğini söyleyen bir yoruma cevap verdiği bir videoda yaşadığı olayları detaylandırmaya devam eden Sierra, daha koltuğuna bile oturmadan durdurulduğunu söyledi. Genç kadın, "Ne giydiğimi sordunuz ve ben de paylaştım. Şortumla beraber bir büstiyer ve bir ceket giymiştim. Uçağa biner binmez, daha koltuğuma bile varmamışken kadın beni durdurdu ve ceketimin fermuarını kapatmamı söyledi. Kafamı evet anlamında salladım ve fermuarımı çekmeye ve koltuğuma doğru yürümeye başladım. Bu, olayın sonu olmalıydı. Ancak kadın kolumu yakalayıp beni kendine doğru çekmeye karar verdi. Bana herkesin içinde bağırmaya başladı. Problem işte burada. Benim fermuarımı çekmemi istemesiyle bir problemim yoktu çünkü uçakta çalışan o. Bence kıyafetimde yanlış bir şey yoktu, ancak eğer istediği buysa, yaparım. Beni uyarmasından sonra yaşanan olaylar, özellikle kolumu tutup beni geri çekmesi işte problemin başladığı yer açıklamasını yaptı. Alaska Hava Yolları, Sierra'nın annesine yaşanan olayın uçak içi yönetim ekibine bildirildiğini ve soruşturma başlatılacağını söyleyerek en içten özürlerini ilettiler. Kaynak bağlantısı, haberler.com blog test.